Üçüncü Fethiye Uluslararası Film Festivalimiz başlıyor. Ee, çok heyecanlıyız. Bizim bir hayalimiz vardı. Bu hayali hep birlikte gerçekleştiriyoruz burada.
Evet, etkinlik gün boyu devam edecek. Neler var?
Ee, bugün beş Kasım Çarşamba, e, festivalimizin açılış günü. Bugün e, ilk olarak saat birde Ömer Balıksırtı'na ait bir fotoğraf sergisi açıyoruz. Daha sonra onun bir sunumu olacak. Devamında saat dörtte Beşkaza Meydanı'nda toplanıyoruz. Fethiye Belediyesi'nin bandosuyla birlikte e, yürüyüş kortejimizi gerçekleştireceğiz. Atatürk Caddesi'ne çıkıp oradan Fethiye Kültür Evi'ne doğru geleceğiz. Saat beş ile de e, altı arasında e, açılış kokteylimiz ve teşekkür konuşmalarımız olacak.
İlerleyen günlerde de devam edecek farklı etkinliklerle bilgi alabilir miyiz?
Evet, bütün etkinliklerimiz devam edecek. Hepsi ücretsiz, halka açık. E, festival e, dört mekanda gerçekleşecek. E, birincisi e, Fethiye Belediyesi Kültür Evi, şu anda bulunduğumuz yer. İkincisi Erasta A V M içerisindeki Aksin Sinemaları. Üçüncüsü e, ke, Ke Mahallesi orası. Kesersiniz burayı değil mi? Ha?
Likya sanat yolu keseriz.
Onu biliyorum da. E, üçüncü mekanımız Kitaphane. Sabahleyin saat on bir ile on dört arasında kısa filmlerin gösterimi, akşamleyin de Kitaphane'de saat on sekizden yirmi bir arasında tekrar edilecek. Dördüncü mekanımız da Likya Sanat Yolu. Orada da Bedri Rahmi Eyüboğlu sergisini e, yarın saat beşte göstereceğiz. Yönetmen de bizimle birlikte.
Teşekkür ederiz.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Ee, katılımcılar arasında e, gelecek olan e, sanatçıların isimleri belli mi? Kimler katılıyor?
Evet, e, katılımcılar arasında bugün bizimle birlikte olacak Ezel Akay var. Yarın Neredesin Firuze filmiyle burada. Filmden sonra da ilk filmimi nasıl çektim e, konulu e, programda bizimle söyleşi yapacak. Moderatörümüz de Mithat Erdoğan. E, onun dışında e, Cuma akşamı e, oynatılacak Bildiğin Gibi Değil filminin yönetmeni Vuslat Saraçoğlu ve yapımcısı Mehmetcan Ünlü Bey buradalar. Cumartesi günü Parçalı Yıllar filminin e, yönetmeni Hasan Tolga Pulat, e, yapımcıları e, Tuncay Kaymaz, Tayfun Burus ve oyuncuları Necmi Yapıcı ile Nihan Durukan burada bizimle birlikte olacaklar. Parçalı Yıllar filmi e, sekiz Kasım Cumartesi saat yirmi birde Aksin Sineması'nda yedi nolu salonda gösterimde. Pazar günü e, yerel bakış bölümümüzde e, ünlü aktörümüz Uğur Polat bizimle birlikte olacak. Yine cumartesi günü saat on sekizde on saniye filminin yönetmeni Ceylan Özgün Özçelik bizimle birlikte olacak.
Teşekkürler.
Ben